Annenizin ve babanızın sizin isteklerinizi karşılamak için adeta kendilerini parçalar gibi çalışırken, onlar bütün çalışkanlıklarına rağmen zengin olamazken, annenizin babanızın yarısı kadar çalışmayanların nasıl zengin olduğunu görüyorsunuz. Anneniz ve babanız bu zengin ülkede çalışkanlıklarına rağmen neden zengin olamıyorlar? Çünkü Türkiye'nin kaynakları Türk milleti için harcanmıyor. Bakın iki bin iki iki bin yirmi yıllar arasında Erdoğan insani yardım adı altında değişik ülkelere tam yetmiş bir milyar dolar yardım yapmış. Yanlış duymadınız. yetmiş bir milyar dolar. Türk halkı geçtiği ve geçmediği köprü, kullandığı veya kullanmadığı havalimanı, hastane için para öderken başka ülkelerin halklarının bedava kullanması için harcamışlar parayı. Kızmakta haklısınız gençler. İnsani yardım için değişik ülkelere yetmiş bir milyar dolar harcadıkları gibi Suriyelilere de yüz milyar dolardan fazla para harcamışlar. Siz bunlara tepki gösterdiğiniz zaman Erdoğan sırf daha iyi arabaya binmek, daha iyi telefon alabilmek, daha çok konsere gidebilmek için başka ülkelerin kapısına varanlara acıyarak bakıyoruz diyor. Erdoğan, sana sesleniyorum. Senin pudra şekerlilerin var ya, onlar daha iyi arabalara biniyorlar. Daha iyi telefonlar alıyorlar. Pudra şekerli konserlere gidiyorlar. Peki düzgün Türk çocukları neden daha iyi araba istemesinler be adam? Üstelik ya sana galiba yanlış bilgi veriyor birileri. Onlar daha iyi araba, telefon, konser için yurt dışına gitmiyor. Onlar senden kurtulmak için yurt dışına gidiyorlar.